<laughs> Arkadaşlar troll atmış bakın.
Fakir. Ha ha ha.
Şu an dünyamı göstereyim. Burada bir tane arkadaşlar Bananita Dolpinita var. Bir tane Perocello Lemoncello var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelerimizi asla unutmuyoruz. Oyun ismini de yazarsanız size ekliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle hepsini toplayalım. Zengin sen ne durumdasın?
Fakir, fakir.
Efendim.
Neredesin fakir?
Gel buradayım.
Bak ne aldım fakir.
Allah arkadaşlar adam para babası olmuş. Bende sopa var. Gel aha ben daha oynuyorum arkadaşlar.
Aa, fakir ne yapıyorsun?
<laughs> Vallahi ben daha oynuyorum ya. Çok kötü oynuyorsun gerçekten.
Çık dışarı fakir. Çık.
Çok kötü oynuyorsun. Gel lan hadi erkek sen. Gel lan polisi ararım ha.
Ha, aa.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tokatlıyorum zengini. Arkadaşlar bir daha kilitleyelim hemen dünyamızı. Hop şöyle.
Ha ha.
Sen burada kal bakayım. Sen burada kal dostum. Sen burada kal.
Hayır.
Biraz. Sen burada kal. Ben senin dünyanı çalacağım arkadaşlar. Bu arada gidip hemen zenginin üstünden bir şey çalmamız lazım. Bakalım kaç saniye açılıyor. Hemen bakalım. 17 saniye dayanmamız lazım arkadaşlar. 17 saniye sonra zenginin üstüne çalacağız da bakalım paramız başka bir şey yetebiliyor mu? Bayağı bir paramız var. Ve hemen şunu alalım.
Fakir arkana bak fakir.
Allah bana vuruyor. Bana... Oğlum bunu sakın çalmayın. Bu bayağı güçlü bu arada. Bayağı güçlü.
Oo, bu neymiş ya?
Oğlum çalma lan. Aa, arkadaşlar bir daha çaldım.
Aa, çaldım bile.
Bir daha çaldım.
Ha ha ha.
Bir daha çaldım. Bir daha çaldım. Oğlum kapışma ben. Onu vermeyeceğim lan.
Hayır hayır hayır.
Aha.
Kilitlemem lazım. Kilitlemem lazım.
Aha çaldım. Arkadaşlar çaldım çaldım çaldım. Aa, lan.
Çıkamazsın fakir.
<laughs> Neyse çıkalım şöyle arkadaşlar hemen sıfırlayalım. Öncelikle arkadaşlar şuradan bir yeniden doğmaya bakalım. Yeniden doğma yapabiliyor muyuz? Şu an yeniden doğma yapamıyoruz arkadaşlar. Endeksimize bakalım. Endekste şu an 0.5'lik çarpanımız var görmüş olduğunuz gibi. Senin endeksin... Lan tuzak koymuş buraya. Oğlum adam mısın lan sen? Arkadaşlar base'ime tuzak koymuş. Vallahi dikkat dağınıklığına geldi. Senin endeksin kaç? Söyle bakalım bize dostum.
Nereden bakılıyor fakir?
Bak yanında kitap var zengin.
Baktım fakir. Nerede yazıyor?
Bak aşağıda kaç yazıyor?
12.
12 mi? O arkadaşlar bu arada zengin güçlüymüş baya.
Oo, bu ne lan?
Çarkı gelmiş falan. Gel çark çevirelim dostum. Benim param olmadığı için şeyi çeviremiyorum. Sen Robux'a çevirebilirsin belki. Benim şeyim yok.
Param yok.
Robux'um yok. Nasıl paran yok oğlum?
Bir dakika hayvan alacağım.
5 milyon. Oha 5 milyon. Çüş. Hayvana bakın arkadaşlar.
Hayır ya alamıyorum ya.
Nasıl alamıyorsun oğlum? Sen hani zengindin? Ama şöyle arkadaşlar vuralım bir tane.
Aa.
Sen gidip pasta mı verdin o kadar paraya?
Fakir. Sana hediyem var fakir.
Sen 500 bini ona mı verdin? Oğlum bu adam bayağı zengin arkadaşlar. Sırf 500 bin pastaya para vermiş görmüş olduğunuz gibi. Yani zenginlik böyle bir şey.
Fakir al bunu fakir.
Hadi ver bakayım, ver dostum. Yiyelim bakayım onu.
Gel pasta koydum bak buraya.
Nom nom nom. Allah ayağım kaydı. Lan yine yedik lan aynı tuzağa. Yine yedik lan aynı tuzağa. Oğlum sen nasıl şerefsiz bir para şey.
Fakir bana doğru gel fakir.
Aa yine geldim, yine kaldım. Yine kaldım. Oğlum oğlum tuzaktayken dövdüm seni.
Aa.
Vallahi tuzaktayken dövdüm. Şimdi dur.
Seni şamarlayacağım seni.
Zengin kasılmamız lazım. Zengin kasılmamız lazım. Bak 400 bin diyor. Bunu alabiliyor musun sen?
Tamam tamam. Oo, bu neymiş ya?
Oo nasıl alabildin?
Oo, çalıyor çalıyor.
Dur dur çal. Aa, zengin zengin seni. Hayır arkadaşlar çalamadım.
Lan.
Çalamadım. Az kalsın çalacaktım bu arada lan. Lan az kalsın çalacaktım arkadaşlar, çalamadım görmüş olduğunuz gibi. Hemen şunları alalım. Bu arada arkadaşlar video sonuna kadar izlerseniz videoda çok önemli bir şifre var. Bu şifreyi yoruma yazarsanız arkadaşlar bizden çok güzel bir şey kazanacaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Atlamadan izleyin arkadaşlar, yorumlarınızı yapın. Hemen tuzağa yakalanmadan çıkalım. Şimdi birazcık temizlik yapacağız. Bunu siliyorum arkadaşlar. Bu zaten çok bir para kazandırmıyor. Bunu da siliyorum. Flurry flurry arkadaşlar. Bunlar bizim için şu anlık artık geçti gitti. Flurry flurry bunu da satıyorum. Bunu da arkadaşlar satıyorum. Şu an gerçekten hayvanlarımız çok güçlü oldu tabi ama Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık birazcık güçlenme vaktimiz geldi. Bu kadar kalsın ve gidip 269 bin paraya arkadaşlar bir şeyler almamız lazım bizim artık. Saniyede kaç para veriyor? 100 dolar. Alalım mı? Alalım. Bır bır patapim aldık arkadaşlar. Başka ne varmış? Nubini pizza zini gerek yok.
Fakir.
Lan bu kim lan arkadaşlar? Galiba takipçimiz geldi.
Bu kim fakir? Fakir bu kim?
Efendim.
Fakir. Evini aç.
Aa bu neymiş? Ev açmıyorum kardeşim.
Oo, evim açıldı.
Sen kusura bakma.
Evim açıldı.
Ah bir şey çalabilirim senden. Yine çalamadım. Oğlum var ya, kesin senden bir şey çalacağım bu gidişle.
Kapattım kapattım.
Senden bir şey çalacağım. Çok önemli bir şey aldım. Çok önemli bir şey aldım. Bunu çalmana izin vermeyeceğim.
Oh.
Çok önemli bir şey aldım ve çok uzaktan aldım bu arada. Baya uzaktan aldım.
Hayır, kasılmana izin vermeyeceğim.
Baya baya uzaktan aldım.
Fakir.
Baya uzaktan aldım. Lan bırak onu. Abba onu bırak. Allah, pasta yakalandım. Pasta yakalandım. Pasta yakalandım.
Ah.
Arkadaşlar onu çalmasına izin vermeyeceğim.
Ah.
Aha çalamadı. Çalamadı.
Hayır, alamıyorum.
Arkadaşlar çalamadı ve hemen hemen kaldı burada. Bu arada kaldı. Bunu çok fena döveceğim şu an.
Ah.
Bunu çok fena döveceğim.
Ah.
Pes et. Pes et.
Dur fakir. Dur. Dur. Kaçtım.
Arkadaş. Aa ben de lan pastaya yakalandım. Hayır pastaya yakalandım.
Kalk kalk kalk.
Oğlum nerede bu? Arkadaşlar nerede? Oğlum restart atıp çıksana lan map'imizden. Çıksana lan bizim dünyamızdan. Ulan zengin.
Hayır.
Ulan zengin yok.
Çalacağım.
Arkadaşlar zenginde parada bir şey var.
Aa.
Yetişemiyorum bu arada zengine. Zengine yetişemiyorum. Allah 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 yetişemiyorum arkadaşlar.
Bana doğru gel. Bana doğru gel fakir.
Geliyorum geliyorum. Ne yapacağım? Beni tuzağa mı yakalatacaksın ha? Benim tuzağım oğlum onlar bir kere olur.
Aa.
Allah kahretsin.
Ha ha ha.
<laughs> Hayır. Hayır.
Dediği gibi.
Hayır. 3 2. Arkadaşlar yakalandık. Tuzağa çok kötü yakalandık arkadaşlar. Kardeşim map'imden çık benim derhal. Map'imden çık lan. Hop hop.
Açılmasını bekliyorum.
Tamam tamam hadi. 3 8 saniye içinde kaybolacaksın buradan, tamam mı dostum?
Aa.
Aa, tamam arkadaşlar zaten çıktı. Bu arada bayağı güçlendik. 290-300 bin paramız oldu neredeyse. Ve tekrardan hop kapattık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an bayağı bir güçlüyüz. Arkadaşlar bakalım başka ne var alabileceğimiz, şöyle hemen. Bunlar çok az para. Zengin bu arada sen benimle kapışacaksın diye.
Hayvanımı çalmışlar fakir.
Ben çaldım. <laughs> Ben çaldım bu arada.
Bu adam hayvanımı çalmış.
Bu arada ben çaldım, haberin olsun. Ciddiyim bu arada, ben çaldım.
Hayır, bu çalmış. Bu çalmış.
Hani bakayım. Aa! Alan dünyasını açıyordu.
Açmamız lazım burayı.
Az kalsın dünyasını açıyordu. Çalacaktık, fark ettin mi?
Oo, o ne lan? Oğlum bu küçücük. Fakir bu ne? Çocuğun mu?
Arkadaşlar o hile yapmış büyük. Lan senin dünyana geldi yine. Senden bir şey çalmak istiyor.
Fakir bu ne ya?
Senden bir şey çalmak istiyor.
Çocuğun mu bu senin?
Fark ettin mi? Sen çarkını açtın mı?
Vurulmuyor buna fakir, yardım et. Para veririm.
Sen çarkını aç. Verir, tam geliyorum, geliyorum, tam geliyorum. Aha vurdum, vallahi vurdum.
Of.
Vallahi vurdum.
Çok iyisin fakir, çok iyisin.
Oy. O bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum, bir daha vurdum.
Döv onu döv. Aa, bana vurdun.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Domuz arkadaşlar, domuz haram balı.
Hayır, aa, bana vurdun. Lan çalacak.
Lan aa, bana ver, benim hakkımda, benim bu hakkımda, benim bu hakkımda kardeşim.
Kardeş. Kardeş döv şunu döv.
Arkadaşlar. Aa vuruyor, hala vuruyor arkadaşlar.
O fakire vuruyor, fakire vuruyor.
Lan sen kimsin bana vuruyorsun lan, sen kimsin?
O.
Aa bana vurdu. Bana vurdu. Arkadaşlar bakın.
Tokatla onu, tokatla.
Benim dünyam açıldı, ben gidiyorum bu arada. Bay bay fakir.
Bana niye vuruyorsun fakir?
Bay bay zengin. Bay bay zengin, sana yardım etmiyorum, dünyam açık. Arkadaşlar vallahi kilitledim hemen.
Çalıyorlar, senden çalıyorlar.
Hemen kilitledim arkadaşlar. Kimse benim dünyamdan bir şey çalmasına izin veremem. Hayır, çok iyi bir haber kaçtı. Çok iyi bir şey kaçtı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir şey bekleyeceğiz. Adamın dünyası açık ama adamda hiç değerli bir şey yok arkadaşlar, bakayım. Hiç değerli bir şey yok gerçekten. Boşuna açık. Adamların dünyası açık ama bunlardan çalsam çalsam şunu çalarım bu arada. Bu arada bu...
Aha. Bunu çaldım. Bunu çaldım. Vallahi çaldım. Vallahi bir şey çaldım. Arkadaşlar götürüyorum. Bananina Dolphinina çaldım. Geliyor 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 bak. Bak geliyor geliyor geliyor. Hop hop. Vallahi iyi kaçtım. Vallahi iyi kaçtım arkadaşlar. Çok iyi çaldım. Yemin ederim var ya. Sahnede 188 veriyor. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Sizin için kötü gelebilir ama ben fakir olduğu için benim için bayağı iyi zengin. Sen ne yaptın?
Şunu çıkar artık.
Oğlum hala adam orada mı kaldı? Zengin senin işin zor <laughs> gerçekten kardeşim. <laughs> Zengini dövüyorlar arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi. Zengin senin bu durumda düşeceğini hiç düşünmezdim. Gerçekten bu duruma düşeceğini hiç düşünmezdim. Abbas mı sana musallat olan adamın ismi?
Nasıl çıkacak bu?
O adam kendi kendine restart etmesi lazım ya da kapının açıldığında kendi kendine çıkacak.
Abbas.
Başka zor dostum. Boneka amboluma çaldım Abbas'tan bu arada. İçin rahat olsun kardeşim.
Çal çal, ben bunu tutuyorum. Her şeyini çal.
Tam çalıyorum çalıyorum kardeşim, çalıyorum şu an. Bonaco Ambolona'yı stolen yaptım, yani çaldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, siz de başka şeyler çalmamı istiyorsanız veya bizimle ekleşmek istiyorsanız videoya muhakkak like atın arkadaşlar. Zengin farkındaysan ben seni geçiyorum şu an.
Beni geçemezsin fakir, imkanı yok.
Benim şu an tam 474 bin dolarım var.
3 milyonum var fakir.
Oo arkadaşlar, zengin adamla kavga etmesine rağmen 3 milyonu varmış. O zaman zenginden bir şeyler çalalım arkadaşlar bizi duymadan. Ben şöyle gizlice koşalım. Sen hala kavga mı ediyorsun adamla?
Evet öldüreceğim.
Bak 18 saniye sonra o adamı oradan dışarı çıkartabilirsin bence.
Deneyeceğiz. Aa.
Abi bu adam hala dövüşüyor. Ben de burada millette bir şeyler çalayım milletten. Şu an hemen Allah kaldım burada. Hemen restart atalım arkadaşlar. Bir sıkıntıya girmek istemiyorum. Heh, görmüş olduğunuz gibi kendi dünyamızdayız. 27 saniye sonra çıkacak. Bakalım başka neler alabiliriz. Şöyle hemen arkadaşlar 30 kaç veriyor? 175 yetmez yetmez. Birazcık arkadaşlar bana güçlü şeyler lazım ya. Ama mecburen azına yetinemeyen çoğunu alamaz arkadaşlar. O yüzden Bri bri bikus dikus bri bri bikus dikus bombikus aldım şu an zengin ben.
Çıktı sonunda, çıktı.
Sen ne aldın? Hala sen bir şey alamadın galiba.
Hiçbir şey alamadım.
Abi zengini galiba yeneceğim arkadaşlar. Zenginin galiba sonu öyle. Fakir olacak zengin farkındaysanız.
Bak yine geldi.
Bak yine geldi. Ben o Abbas'tan baya bir şey çaldım bu arada. Abbas. Abbas. Abbas galiba bizim takipçimiz arkadaşlar.
Aha mitik gelecek. Almamız lazım.
O mitiye sadece sen alabilirsin burada bu arada. Oğlum Abbas benim dünyamda. Of az kalsın giriyordu arkadaşlar. Oğlum sen nasıl girersin lan dünyama? Sen nasıl girersin lan dünyama? Lan ulan Abbas, ulan Abbas. Arkadaşlar bakayım başka çalabilecek bir şey var mı? Başka çalabilecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Zenginin üstü açıldı arkadaşlar. Zenginin üstüne hemen bir şey çalacağız.
Hayır fakir.
Hayır çalıyordum. Çalıyordum. <laughs> Çalıyordum arkadaşlar. Ben niye söyledim arkadaşlar ya? Söylemezsem çok kolay şekilde ta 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 sahuru alacaktım. Ta ta sahuru alırsam benim çıkışım olacaktı arkadaşlar. Bu fakirlikten çıkacaktım bu sayede. Hemen şunu da alalım.
Adamdan bir şey çalacağım.
Alamıyorum, daha fazla yer yokmuş arkadaşlar. Nasıl çıkacağız, genişleteceğiz bu üstümüzü bilmiyorum ama bir şekilde genişletmemiz lazım. Dükkana bakalım.
Buraya girip Oğuzhan'ı oyalam.
Benim şu an arkadaşlar 660 bin dolarım var şu an görmüş olduğunuz gibi. Ben bayağı zenginim ve 1 milyon olduğunda yeniden doğum yapacağım. Yeniden doğum yaptığımda işler hiç düşündüğün gibi olmayacak zengin, haberin olsun. Zengin ne durumdasın sen, bana bir durum özeti geç bakayım dostum.
Çok iyiyim fakir.
Çok iyiyim sen.
Vallahi mı? Arkadaşlar ben bunu koleksiyon diye satmayacağım bu arada. Bakın bunlar az ama gold olduğu için satmayacağım. Bunlar koleksiyon niyetine. Hemen başka bir şey yok. Şimdi bakalım böyle değerli bir şey var mı? 15 çok az. Çok az. Çok az. Çok az. Şu an bayağı az. Milletten çalsak iyi olur aslında. Zengin.
Evet. Gel buradaki adamdan çalalım.
Zengin kapıda bekleyip çalalım, tamam mı? Gel. Gel gel.
Gel. Sen onu oyala.
Oğlum bu adam. Oo, aa, adam çıktı.
Oyala. Lan!
Adam çıktı. Lan koş yakala onu, yakala onu, yakala onu, yakala. Oğlum ben de diğer adamdan çalayım bari. Aa, bak gel lan buraya. Arkadaşlar şu an adamın ismini diyorum. Adamın ismini okuyamadım.
Fakir gel fakir fakir.
Neredesin? Neredesin? Aç çal ondan çabuk çal. Ondan çabuk çal.
Tuzağa düşürdü tuzağa.
Nasıl? Nasıl tuzağa düşürdü?
Tuzak koymuş tuzak.
Nasıl tuzağa düşürdü?
Her yere tuzak koymuş. Tuzaklarını kırıyorum tuzaklarını.
Çaldım zenginden. Zenginden çaldım. Çaldım zenginden arkadaşlar.
Fakir.
<laughs> En pahalısını çaldım hem de. Vallahi çaldım. Oha. Arkadaşlar saniyede 500 dolar veriyor.
Fakir.
Oğlum. Arkadaşlar zengin.
Fakir beni sattın.
<laughs> Bugünden sonra zengin bitmiştir arkadaşlar. Ya bunun için aşağıdan bir tane arkadaşlar videoyu patlatın like'ı. Görmüş olduğunuz gibi Roblox parodileri ailemiz. Bakın 550 dolar kazanıyoruz artık saniyede ve 885 bin oldu arkadaşlar. Bu arada zengin üst katını açtın mı sen?
Nasıl açılıyor fakir?
Yeniden doğma yapman lazım 1 milyon doların varsa.
Var fakir, yapayım mı?
Yap, hemen yap.
Yaptım fakir.
Açıldı mı bir şey?
Hayır, demir tokat lazım. Her şeyim var, niye yapamıyorum?
O zaman dostum satın alacaksın. Bak oradaki tüm şeyleri yapman lazım. Tüm özellikleri.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu arada ben birazcık daha inceleme. Lan baba burada bekliyor. Burada bekliyormuş. Burada bekliyormuş arkadaşlar.
Fakir sakin ol fakir.
<laughs> Burada bekliyormuş. Hop kapattım. Oğlum şuna bakın lan. Oğlum.
Fakir çabuk gel fakir.
Geliyorum. O hayvanı asla alamayacaksın kardeşim, haberin olsun. Kardeşim o hayvanı asla alamayacaksın. Haberin olsun yani. Ben o hayvanı sana vermeyeceğim dostum.
Emin misin fakir?
O hayvan benim artık. Sen üstünü falan açık unutma. Ben sana diyeyim, tamam mı? Bu arada arkadaşlar dükkanda Hos!
Ya Abbas girdi.
Hos!
Öldü.
Bombardilo Crocodilo! Bombardilo Crocodilo aldım. Aa! Artık oğlum zengin. Oğlum çok pahalı oldu. Artık benim para yetmiyor buna. Oğlum kapışıyor.
Hayır hayır.
Artık para yetmiyor bu arada. Kaç para istiyor? 1,5 milyon da. Aha ve artık arkadaşlar buna gücümüz yetmiyor çünkü yani bayağı bir gitti bu arada. Hayır! Çalamadım! Çalamadım! Yardım et! Zengin yardım et! Çok zengin bu adam. Zengin yardım et.
Neredesin fakir? Neredesin?
Zengin çabuk yardım et zengin. Zengin yardım et. Zengin 50 saniye.
Neredesin?
Bak benim üstün karşısındayım.
Tamam geliyorum bekle.
Aa, ben güvenmiyorum arkadaşlar. O yüzden çıkacağım. Çünkü tahmin ettiğimi yapıyor zengin. Zengin tahmin ettiğimi yapıyor. Zengin tahmin ettiğimi yapıyor.
Aa.
Arkadaşlar kapattım ve Abbas yine benim ya Abbas yine burada.
Hayır çalamadım.
Abbas'ı öldürdüm, tamam arkadaşlar. Az kalsın çalıyordu zengin. Yemin ederim ucuyla gittik ama çok da fazla zarar uğradım görmüş olduğunuz gibi. Yani çok şey gitti arkadaşlar. Bayağı bir şey kaybettik arkadaşlar.
Abbas'ı öldürmemiz lazım.
Abbas'ın ölmesi lazım. Abbas hala bekliyor bu arada. Abbas hala bekliyor arkadaşlar. Abbas'ı ne yapacağız? Zengin yardım et Abbas yanıma bak, yemin ederim sana aldığım hayvanı geri veririm.
Bilmiyorum. Tamam neredesin?
Base'in arkasında bekliyor galiba.
Hayır, Abbas base'inde şu an. Götürdüm onu.
Abbas base'inde mi? Ah, karşımdaki zengin adam.
Götürdüm.
Ama lan çık lan çık lan.
Hayvanımı geri ver.
Vermeyeceğim hayvanı geri. Tabii ki de yalandı. Tabii ki de yalandı. O hayvanı asla alamayacaksın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar bayağı bir geliştim görmüş olduğunuz gibi. Bayağı bir hayvan çaldım. Hemen şöyle arkadaşlar çalalım. Zengin hayvanı bulana kadar arkadaşlar zaten.
Abbas geldi. Abbas geldi.
Abbas çık git lan. Abbas çık. Allah. Unuttum seni. Arkadaşlar. Allah.
Çalıyorum.
Allah. Yakalayamıyorum arkadaşlar.
Onlar da benden çalıyor.
<laughs> Oğlum o zaman...
Ona vur. Ona vurursan geri veririm. Ona vurursan geri veririm. Vur.
Ah, vurdum vurdum vurdum.
Adamsın. Gel gel geri vereceğim.
Ama ben de senden çalacağım. Ben de senden çalacağım kardeşim. Kardeşim kusura bakma ama ben bunu çalarım.
Hayır Abbas.
<laughs> Abi herkes zenginden çalıyor. Hayır, herkes zenginden. Allah zengin lan. Ulan zengin lan. Arkadaşlar zengine bu arada yani şeylik üzerine şeylik yaptık görmüş olduğunuz gibi.
<laughs>
Tamam. Bu arada benim bir hayvanım çalınmış. Lan hayvanım gitmiş. Allah. Arkadaşlar hayvanın biri gitmiş burada görmüş olduğunuz gibi. Nasıl gitti lan bu? Allah Allah ya, burada ne vardı acaba?
Fakir.
Ben unuttum. Efendim.
<laughs> Ben çaldım.
Abi senin yaptığın bu arada adamlığa sığmaz. Erkek gibi gel dövüşelim, böyle kaçmaya falan benzemez bu işler, tamam mı kardeşim benim?
Gel fakir gel.
Yani kardeşim burada böyle yapmaya gerek yok. Böyle saçma sapan işler yapmaya gerek yok dostum. Adam akıllı gel, adam akıllı dövüşelim. Adam akıllı dövüşelim.
Hadi. Kalk ayağa kalk. Oo.
Ah vurdum.
O kim? Timur kim? Fakir neredesin fakir?
Base'ime gittim.
Fakir. Çalacağım her şeyini. Göreceksin. Her şeyini alacağım.
Bu adam benim dünyamın peşinde.
Bir dakika. Abbas'taki her şeyi çalmamız lazım. Gel buraya.
Bence çalmamız gereken adam Abbas değil dostum.
Haritanın sonuna gel. Hayır, haritanın sonuna gel.
Tam geldim. Neredesin hani kardeşim?
Oyalıyorum onu. Oyalıyorum, git al.
30 saniye vardı. 30 saniye vardı. Nasıl girelim içeriye? Çok tehlikeli bir hamle yaptık ya.
Ya fakir.
Vallahi zengin senle yola çıkılmaz ya. Senle bakkala bile gidilmez zengin. Abi şu an benim 640 bin dolarım var. Senin kaç var ayıptır söylemesi yani?
3 milyon.
Hala 3 milyon var ha?
Evet.
Senin durumlar baya kötü ya. Siz batıyorsunuz sanırsam.
O önce şeye rağmen.
Onca şeye rağmen ha. Bu adam gel gel, bu adamla kapışalım.
O adam oyala. O adam oyala.
4 saniye açılacak. Çabuk gel, çabuk gel.
Çalacağız her şeyini.
Çabuk gel. Çabuk gel.
Her şeyini çalacağız. Her şeyini.
Çabuk gel.
Geldim.
Hayır giremedim zengin. Neredesin zengin? Ulan zengin.
Nasıl giremedin ya fakir ya.
Oğlum ya adım oyalayacaktık, birimiz çalacaktı. Mistik var, mistik dostum.
Tamam gel benim base'ime gel.
Ben base'imi kilitledim, geliyorum kardeşim. Bak burada bekliyor, burada bekliyor. Arkadaşlar şunu dövelim, şunu dövelim, bu Andre'yi dövelim.
Aha.
Aa adam gitti. Gel şunu döv, şunu döv, şunu döv, şunu döv.
Hayda.
Bunu full base, bunu gel.
Gel fakir oyala onu. Oyala oyala.
Sen bundan çal, tamam mı?
Efsane bir şey alacağım. Oyala.
Sen ondan çal. Çal, çal. Base açık adam değil mi?
Tamam.
Adamın base'ine git, adamın base'ine git.
Evet evet evet. Oyala onu. Oyala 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 onu.
Base'ine git, base'ine git. Çabuk açılacak, base açılacak.
Tamam çabuk oyala onu.
Arkadaşlar kaç saniyesi var bakayım hemen.
Andrei'yi oyala. Andrei'yi oyala.
19 saniyesi, 19 saniyesi var Andre'nin. 19 saniyesi var. Aha geliyor geliyor geliyor.
Çabuk oyala çabuk.
Çabuk çabuk. Dostum çabuk gel. Çabuk gel dostum. Dostum girdi içeri dostum. Bu adam çok hızlı oynuyor ya. Dostum neredesin sen?
Dostum sakin ol. Efsane bir şey aldım.
Dostum neredesin dostum?
Gel fakir gel, aldığım şeye bak.
Dostum yine giremedik içeri ya. Dostum yine giremedik içeri. Ben çok sinirliyim şu an. Bakayım burada arkadaşlar bu adam zaten. Oha lan bu çok güçlü. Bu kızda bayağı bir şey varmış.
Bu kız en zengin.
Abbas'a bakalım.
51 milyonu var.
Abbas'a bakalım arkadaşlar. Abbas'ta çalabilecek bir şey evet var. Abbas nereye güçlendi lan bu kadar?
Tamam. Abbas'ı beklerim.
Abbas bayağı güçlendi.
Abbas aç kapıyı. Abbas çıktı. Abbas çıktı. Vurdum.
Abbas tamam, ben sana güvenirim bu arada. Başka alabilecek bir şey var mı? Buna ver, para değmez arkadaşlar. Bonditino, Borbrino, Pipi Kivi.
Kaç saniyesi var Beyz'in?
Aa Abbas'ın base açıldı. Arkadaşlar hemen Abbas'tan çalıyorum şu an.
Abbas'tan bir şey çal çabuk.
Abbas bana vuruyor. Abbas bana vuruyor. Abbas'ın base'inde kaldım.
Tamam tamam, sakin ol.
Abbas'ın base'inde. Lan biri benim base'imden bir şey çaldı. Birisi ta sarunuzu çalıyor.
Sakin ol.
Nasıl lan?
Sakin ol.
Lan!
Sakin.
Lan zengin. Ulan zengin. Ulan zengin buraya gel.
Hayır, yetişemeyeceksin, hayır.
Hayır. Hayır zengin.
Çaldım. <laughs>
Zengin arkadaşlar kalleşliğe getirdi. Yemin ederim kalleşliğe geldik arkadaşlar. Ulan zengin.
Benden aldığın şeyi geri aldım.
Oğlum lan zaten zenginsin lan. Ulan zengin. Arkadaşlar zengine bir daha var ya hayatta güvenmeyeceğim. 1 milyonum oldu. Yeniden doğma yapabiliyor muyum? Yeniden doğma arkadaşlar yapamıyorum. Niye yapamıyorum?
Fakir bana doğru gel fakir.
Bir saniye dostum. Arkadaşlar izin ver dedim. Tamam. Şu an yeniden doğma yapabilir miyim?
Aa, teşekkür ederim fakir.
Bir daha kapatalım. Tamam abi, bir daha kapattık. Ve arkadaşlar. Aa! Lan oğlum. Neyse çalamazsın arkadaşlar. En azından çalamaz. Oğlum nereye gitmeye çalışıyorsun Allah aşkına?
Hayır, geri aç, geri aç.
<laughs> 30 saniye var. Ben öyle bir adam hata yapar mıyım artık lan fakir? Şey zengin. Öyle bir şey yapar mıyım lan zengin?
Aa, öldüm.
Videoyu bitirelim gel artık.
Hayır, Cabbar benden çıkıyor.
Arkadaşlar zengin, cabbar, herkes birbirinden çalıyor arkadaşlar. Çalan çalana, vuran vurana, kıran kırana arkadaşlar. Bambini Crostini, of bayağı bir şey aldım arkadaşlar son anda. Şu Andre zaten işi bitirdi görmüş olduğunuz gibi.
Tamam hadi bitirelim.
Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Zengin nasıl hissediyorsun? Kaç paran var?
Benim 4 milyonum var.
Benim de 1 milyonum var. Sana bayağı yetişmişim, fark ettin değil mi kardeşim?
Ben Abbas'la uğraştım ama.
Olsun kardeşim. Ve dünyam açık şu an arkadaşlar. Dünyamı kapatayım. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Sağdaki soldaki videolar arkadaşlar tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tıkla tıkla sağdaki soldaki videoyu tıklayın arkadaşlar. Ve bir sonraki Roblox oyunu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Değil mi zengin?
Evet, hemen yapın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.